Merhaba, bugün için alman gereken mesaja bakmak istiyorum. Bakalım. Hangi hayvanın ruhu sana ne mesaj? Siyote dedi, bir çeşit kurt. Evet, gerçeğin açığa çıkartıcısı. Elimde de kahve var, bir dakika. <laughs> Bakalım mesajlarımız neymiş arkadaşlar. Diyor ki, her şeyi çok ciddiye alma. Eğlence için kendine vakit ayır. O engin bilgelik gülümsemekten geliyor. Ha, diyor ki kendi hatalarına gülümsemekten geliyor o engin bilgelik diyor. Hani bir mütevazi, rahat bakış açısı vardır ya, işte ondan bahsediyor. Diyor ki hayatın engellerine bak, e, engellerine ve önüne çıkan hilelerine takılmak yerine onlardan ders almaya odaklan dedi arkadaşlar.